Bugün sizlerle birlikte ücretsiz kutu açıyoruz. Hem de 20 tane şey çıkacak içerisinden açtık. Açtık. Şöyle bastım, bakalım neler gelecek. Bu zümrüt güzel. İnşallah karakter çıkar. Karakter çıkmasını istiyorum. Karakter mi, karakter mi? Yok be. Kostüm. Devam et. Ah be. Çok kötü şeyler geldi. Bir tane daha ücretsiz şeyimiz vardı, o da buymuş. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.